Carrefour marketlerde 750 gram Nutella bu hafta satış fiyatı 180 TL. Kilogramlık bal parmak yayla çiçek ova balı Carrefour marketlerde satış fiyatı 199 lira 90 kuruş. Carrefour marketlerde Mehmet Efendi Türk kahvesi satış fiyatı 45 lira 50 kuruş. 32'li papya tuvalet kağıdı bu hafta Carrefour marketlerde 535 lira 90. Kola 32'li tuvalet kağıdı bu hafta Carrefour marketlerde 186 lira 90 kuruş. Familya 16'lı tuvalet havlusu bu hafta Carrefour marketlerde satış fiyatı 39 lira 90 kuruş. Ayçiçek yağı 5 litre bu hafta Carrefour marketlerde 149 lira 90 kuruş. Familya 16'lı tuvalet havlusu bu hafta Carrefour marketlerde satış fiyatı 39 lira 90 kuruş. Kilogramlık bal parmak yayla çiçek ova balı Carrefour marketlerde satış fiyatı 299 lira 90 kuruş.